Hakk'ın rahmetine kavuştur.
Şeyle çalışıyor işte. Anagot'ta çalışıyor.
Cenazesi bugün öğle namazına mütakip Merkez Camii'nden kaldırılıp Merkez Mezarlığı'na defnedilecektir.
Ne zekidir. Merkez
Cenab-ı Hak kendisine rahmet eylesin. Ailesine, yakınlarına ve ilçemize sabır, metanet ve sükunet ihsan eylesin. Muhtaç olan ehli imanın da ruhlarını hediye eyledik o azize. Ya Rabbel Alemin, bundan bir müddet önce
Düşmeyin, arkaya dikkat edin. Arkaya dikkat edin, düşmeyin.
Ya Rabbel Alemin, hayırları fetheyle, şerleri defeyle, cümle günahlarımızı affeyle, cümle geçmişlerimize rahmet mağfiret eyle, ülkemizi, milletimizi, vatanımızı her iki cihanda aziz eyle, payidar eyle, bahtiyar eyle. Ya Rabbel Alemin, göçük altında kalan kardeşlerimize nusretinle yardım eyle. Ailelerine, yakınlarına, ilçemize ve milletimize sabır, metanet, sükunet ve sükunet ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, musallada yatan Adnan kardeşimizin ve daha önce rahmeti Rahman'a tevdi eylemiş olduğumuz Uğur kardeşimizin ruhlarını şad eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Makamlarını cennete âli eyle. Merhumların ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Kardeşler, öncelikle Rabbimiz kılmış olduğumuz öğle namazımızı yüce katında kabul ve karin eylesin. Cümlemizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bizleri Peygamber Efendimizin şefaati uzmasına nail eylesin inşallah. Devletimize, milletimize birlik ve dirlik nasip eylesin. Kardeşliğimizi, komşuluğumuzu daim eylesin. Değerli müminler, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ellezîne izâ asâbethum musîbe, mümin kullarıma diyor bir bela, bir musibet geldiği zaman musibetlerin en büyüğü ölümdür onlar. Allah'a teslimiyet içerisinde yaratan Allah, yaşatan Allah, eceli takdir eden Allah deyip teslimiyet içerisinde قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Allah'tan geldik, Allah'a aitiz, Allah'a döneceğiz derler. Dolayısıyla ölüm bir yok oluş değil, ölüm yeni bir hayatının, sonsuz bir ahiret hayatının, cennet hayatının başlangıcıdır. Ölüm Allah'a kavuşmaktır, Allah'a ulaşmaktır, vuslattır. Şehitlerimizle ilgili Allah Celle Celaluhu بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Onlar diyor bilakis diridirler ve Allah yolunda rızıklandırılırlar. Dinimize göre değerli müminler, doğal afetlerde, yangın, sel afeti, böyle kazalarda vefat edenler şehittirler. Rabbim inşallah merhum Adnan Keklik kardeşimizi de şehitlerle, salihlerle, sadıklarla Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin, onlarla beraber haşr-ı cem eylesin. Geride kalanların ailesine, yakınlarına, sabrı devletimize, aziz milletimize sabrı cemil ve ecri cezil ihsan eylesin. Bizleri, devletimizi böyle musibet ve afetlerden muhafaza eylesin. Değerli millet, Müslümanın Müslüman üzerinde hakları vardır. İşte selam verdiği zaman selamına icabet etmek, davet ettiği zaman davetine icabet etmek, hastalandığı zaman ziyaret etmek. En son görevi de bu musallada cenaze defninde, cenaze teşhirde bulunmaktır. Bize merhum Adnan Keklik kardeşimize son görevimizi Kardeşlik görevimizi, komşuluk görevimizi yapmak üzere buradayız, musalladayız. Uzaktan ve yakından teşrif eden bütün kardeşlerimize Rabbim razı olsun. Devletimizin devlet erkanı hep buradalar elhamdülillah. Bu birlik beraberliğimizi Rabbim daim eylesin. Değerli müminler, merhum Adnan Keklik kardeşimizi hali hayatında Allah'a iman eden, Peygamber'e iman eden bir mümin, bir muvahhid olarak nasıl bir kalbi şükranlarımı sunuyorum. Rabbim birlik beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Buyurun, cenaze namazını kılayım.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uyalım hazır olan imama, her kişiliğinde.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Allahümme barik ala Allahu Ekber. Allahümme afil hayna. Ya Erhamer Rahimin, irhamna ya Erhamer Rahimin. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhu için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ervah için hasreten musalladaki merhum Adnan Keklik kardeşimiz ve bütün şehitlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Evet, Allah rahmet eylesin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Araç yavaşlasın Mustafa, araç yavaşlasın. Çok hızlı gidiyor. Yavaş.